Her yıl olduğu gibi bu yılda Raunt Y K S'de çıkan sorulara benzer sorularıyla fark yarattı. Ekranda gördüğünüz gibi sağ tarafta Raunt deneme sınavında çıkan soru, sol tarafta ise Ö S Y M'nin iki bin yirmi beş T Y T'de sorduğu gerçek soru var. Birebir aynı mantık, aynı yapı. İşte bu yüzden doğru kaynağı seçmek ve sınav öncesinde kaliteli denemeler çözmek çok önemli. Şimdi gelin bu sorunun çözümüne birlikte bakalım. F, G ve H doğrusal fonksiyonlar olarak verilmiş. Burada verilen eşitsizliklere göre hangisinin hangisi olduğunu eşleştireceğiz. İlk olarak G birin H birden küçük olduğuna bakalım. Bir değerimiz burası, x eşittir bir noktamız. G bir H birden küçükse eğer pembe nokta H olmak zorunda ki H bir en büyük olmuş olsun. Buradaki yeşil veya mavi de G olmak zorunda olacak. H bir F sıfırdan küçükmüş. H bir değerimiz burasıydı zaten. O zaman F sıfır değerimizi burada almalıyız ki bakalım bu şekilde H birin daha küçük olduğunu görebiliriz. O zaman bizim maviyle bahsettiğimiz fonksiyonumuz f fonksiyonumuz. Yeşil olan da g fonksiyonu kalıyor. Şimdi iki noktasındakileri arıyoruz arkadaşlar. O zaman şu iki noktasına bakalım. G iki değerimiz daha büyük olur. H iki değerimiz, sonra da F iki değerimiz gelecektir. Doğru cevap B seçeneği olmuş olacak. Siz de Y K S'de ben bu soruyu önceden çözmüştüm demek istiyorsanız Zehra beş bin koduna özel beş bin T L'lik indirimle Raunt'lu olabilirsiniz.